Bence bunu denemelisin.
Nedir bu?
Biftek ve patates. Burada çok güzel yemekler varmış.
Pekala Ivy, acaba planda birazcık değişiklik yapsak nasıl olur?
Bundan hoşlanacak mıyım?
Plana göre buradan çıkmamız gerekiyor.
Ben varım.
Beyzbol maçına gideceğiz.
Ben yokum.
Peki sen burada kal.
Yine varım.
Mel, hadi gidelim. Maç bizi bekliyor.
Harika. Kulağa çok hoş geliyor. Ama önce görevliyi atlatmalıyız.
Ben hallederim. Aa, affedersiniz, öğleden sonra Mel'le dışarı çıkabilir miyiz?
Bakalım, 18 yaşından büyük müsün?
Hayır.
Öyleyse Mel ölü mü?
Hayır.
İstek onaylanmadı. Masamdan uzak dur.
Zaman ayırdığınız için sağ olun.
B planı.
Tamam.
Üzgünüm ahbap. Niyetimiz kötü değil. Biri kaçıyor.
Yo, buna asla izin veremem.
Yaşa!